Peki ben şimdi benim bildiğim hayırdan başlamak istiyorum. Bizim ilk hayırımız la'dan başlıyor. Yani la ilahe illallah'taki hayırdan başlıyor. Hayatımızı hangi temel kurgu üzerine yapmamız gerektiğini belirten ilk hayır burada. Yani ilk olumsuzluk cümlesi burada. Allah'tan başka ilah yok cümlesinde. Dolayısıyla hayatımızı bu temel kurgu üzerine gerçekleştirdiğimiz zaman sonrasında hangi şeylere hayır dememiz, hangi şeylere hayır demememiz noktasında davranışlarımızı modelleyecek anlayışı kazanmış oluruz. Mesela bizim hayatımızda var olan insani ilişkiler çerçevesinde baktığımızda vazgeçilmezlerimiz var. Hiçbir şekilde öteleyemeyeceğimiz ilişkilerimiz var. Anamızla babamızla ilişkimiz mesela. Buradan başlayalım. Allah Azze ve Celle öf bile demeyin diyor. Ama bir yer geliyor, hayır deyin diyor. Nerede hayır deyin? Eğer sizi Allah'tan başka bir şeye kulluk etmeye çağırırlarsa orada hayır deyin diyor.